Gözlerindeki korkuyu silmek, hafızalarındaki acı anıları biraz olsun unutturmak ve yüzlerini güldürmek için de tüm hazırlıklar. Rize'ye gelen depremzede ailelerin çocukları buluşturuldu, doyasıya eğlendikleri bir gün yaşatıldı. İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde düzenlenen çocuk şenliğinde palyaço gösterisi, yüz boyama, balon süsleme, kukla şov ve animasyon film gösterimi yapıldı. Programa katılan Rize Valisi Kemal Çeber'in eşi Neslihan Ayan Çeber, Vali Yardımcısı Ertuğrul Arslan ve kurum müdürleri de çocuklarla birlikte oyunlar oynayıp çocukların keyifli zaman geçirmelerini sağladılar.
Deprem bölgesinden ilimize gelen çok kıymetli kardeşlerimizi burada misafir ettik. En güzel şekilde ağırlama adına burada hem valiliğimiz hem üniversitemizle birlikte her türlü etkinlikleri burada ediyoruz. Kıymetli kardeşlerimizi buralarda en güzel şekilde ağırlama adına her türlü imkanımızı valilik bünyesinde kullanacağız inşallah.
Rize'de misafir edilen 3600 depremzededen 406'sı öğrenci. Eğitimlerine burada devam edecek öğrencilerin o kabus dolu günlerini unutabilmeleri için etkinlikler sürecek.